Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Milletçe çok sevdiğimiz domates çorbasını bu kez Airfryer'de közleyerek hazırlayacağım. Öncelikle domateslerim var. Gördüğünüz gibi gayet etli domatesler seçtim bugün. Soğan, domates ve sarımsağı hem buraya hem açıklamalar kısmına malzeme listesini bulabilirsiniz. Airfryer'e koyuyorum. Bunların üzerine biraz zeytinyağı, biraz da tuz gezdireceğim ve 200 derece gibi ısılarda domatesinizin, biberinizin de ebadına değişiklik gösterecektir zamanı. 15-20 dakika içinde közleniyor zaten. Aynı işlemi fırında da yapabilirsiniz. Airfryer'de daha çabuk, daha kolay oluyor. Koca bir fırını ısıtmak zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi 205 derecelere kadar çıktım. 6 dakika sonraki hali tam da böyleydi. Bu şekilde olması yeterli gelecektir. Çok da siyahlanmasın. Sarımsak, küçük bir baş sarımsak kullandım. Şöyle ezdiğiniz zaman içi çıkıyorsa artık bütün sebzeleriniz, meyveleriniz közlenmiştir demektir. Şimdi gördüğünüz gibi öncelikle sarımsağın içini çıkararak işin başlıyorum. İçini şöyle sıkıp aynı bir krem gibi çıkartabilirsiniz. Sonra kapya biberimin kabuklarını soyacağım. Çekirdeklerinden ayırıp temizleyeceğim ve domatesin de kabuklarını soyacağım. Çok kolayca soyulacak. Biraz soğumasını bekleyin tabi. Daha sonra da içine o bağlayıcı meyanesini hazırlayacağım. Meyaneyi önceden hazırlayarak yapacağız. Çorba tenceremin içine bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı içine ilave ettim. 1,5 kaşık da un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar güzelce kavuracağım. Daha sonra içine köz sebzeleri, köz meyveleri ilave edeceğim. Meyve meyve diyorum. Domates aslında meyvedir. Doğrusunu söylemek için. Şimdi içine unun kokusu çıktıktan sonra meyveleri, sebzeleri içine ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Ve unun bütün sebzelerin üzerine kaplamasını sağlayacağım. Bu esnada içine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ilave ettim. Dilerseniz etmeye de bilirsiniz. Hem rengini destekler hem de tadını daha kuvvetlendirir. O yüzden domates salçası mutlaka domates çorbalarına ilave edin derim. Hem de tuz dengesini sağlar. Sebzeleri ilave ettikten sonra un hemen sebzelerin etrafını kaplayacak. O yüzden kenarda soğuk suyunuz hazır bulunsun. Evet, soğuk su kullanacağız. Soğuk suyu içine attığımız zaman böylece içine hiçbir topaklanma yaşamayacağız. Orta hararetteki ısıda şöyle biraz kaynatacağım. Tuzunu, karabiberini ilave edeceğim. Bu çorbayı yapmak gerçekten çok kolay, çok lezzetli bir çorba. Hani domates çorbasını seviyoruz ama bir de köz tadı eklenince muhteşem oluyor.
Bir de ufak bir tavsiye, belki bu köz çorbalarını yazdan kışa da taşımak istersiniz. Bu şekilde sebzeleri közleyerek küçük küçük paketler halinde buzluğa atabilirsiniz. Kabuklarını soyun, hazır hale getirin. İstediğiniz zaman çıkartıp bu köz çorbayı hazırlayabilirsiniz. Tuzunu atarken mutlaka içindeki salçaya da dikkat edin. Çünkü salçalar da tuzlu, ona göre atın. Ve artık tamamen eriyen çorbamı blenderdan geçirebilirim. Bir süzgeçten de geçirebilirsiniz. Blender eşliğiyle geçiriyorum ve içine biraz krema katacağım. Krema olmasa olur mu diyeceksiniz. Olur. Krema yerine yarım çay bardağı süt de içine ilave ederek aynı yumuşaklığı elde edebilirsiniz. Domatesin ekşisini kırmak için içine kattığımız krema çok böyle dengeli bir tat sağlıyor. Çorbanın kıvamını şöyle kepçeyle kontrol ettim. Biraz koyu geldi bana. Son anda bir sıcak suyla birlikte kıvamını açtım. Sizler de kıvamını bu şekilde buldurabilirsiniz. Daha sonra çorbaya sıcak sıcak kase alacağım. Yanına kıtır ekmek çok güzel olur. Ve kaşar peyniri gerçekten çok lezzetli olur. Servis kaseme alacağım. Şöyle size kıvamını göstereceğim. Domates çorbasının üzerine lezzet lezzet koyan nefis köz çorbam, köz domates çorbam artık hazır. İnşallah sizler de bu lezzetli çorbayı denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.